Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hileli Brawl Stars oynayacağız. Burada altmış beş karakterimiz var. Mesela Leon var, Nani var. Böyle hepsi efsanevi. Gerçek maç oynanmadığı için dostluk maçı oynayacağım. Alışı oynayacağım. Hemen oynayalım, açalım, oynayalım. Eee... Böyle Tara, yumruk tarayan bir tane karakter. El Primo diye geçiyor. Böyle. Hmm. Öldük. Benim ilk Brawl Stars videom. Yani kanalıma hiç çekmemiştim böyle bir video. Ay bana üçü ver. Lan lan yürü. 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 Yürü mü? Yürü. Yürü kardeşim. Yürü mü? E, gel yürü. He o yükte bug var. Burada da bug var. Ha ben denizin altından geçemiyorum. Evet ben denizin altından geçemiyorum. Lan ben niye yük alamıyorum? Ha. Ananı sikeyim kardeş. Dur lan dur lan lan dur lan. Lan dur lan kardeş. Kanka dur kanka. Gel arkadaş. Arkadaş olak. Arkadaş olmuyor. Ar ana. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ya öldün ya çık. İlk karakterimizi gösterdik arkadaşlar. Size on beş karakter göstereyim. Şimdi Steve'le oynayalım. Çıkalım. Savaş topu oynuyorum. Savaş topunda yani savaş topunu severim.
Too pretty for pain.
Topu alıyor, alalım. Steve'in golü gol at. Gol iki. Bu an on beş karakter göstereceğiz bugün sizlere.
Geliyorlar. Dur abi, dur abi, abi dur abi. Ay. Uh. Gol yedik. Abi ya oğlum, bot lan bunlar, bot bot. Dur dur abi, dur abi. Ay dur ya. Ya abi dur ya. Steve'i de gösterdim. Arkadaşlar, bot dediğinizi duyuyorum da yani aşırı güçlüler. Şimdi plane, plane, Toxic Plane ile oynayalım. Arkadaşlar, bot diyorsunuz da diyorum da hani bu botlar da aşırı güçlü ama ya. Yani.